Allah kahretsin ya. Allah böyle salak bir gol yok. Anasını a**ım ya. Anasını a**ım ya.
İzzet niye sinirlendin bu kadar?
Ya Allah'ını seversen sus. 5 dakika sus ya. Ne olursun sus ya.
Şampiyon mu olduk yoksa?
He şampiyon olduk. Gol yedik şampiyon olduk. Kara cahil. Tam bir futbol cahilisin ya. Sana dedim ki benimle maç izleme. Beni bak ben zaten kendimden geçiyorum. Sen bir de gelip bana böyle aptal aptal sorular sorunca ben çıldırıyorum.
Bahis mi yaptın sen?
Ha bahis yaptım. Bahis yaptım. Ya kalk şuradan. Ne çekiyorsun sen ya?
İzzet kendine gel ya. İzzet'in az önce bana ne yaptığını gördünüz. Bu maçı bana izlettirmeyecekmiş. Ben de devre arasında odaya gizli bir kamera yerleştirdim. Ve telefondaki uygulama sayesinde televizyonu sürekli kapatacağım. Bakalım bu maçı hangimiz izlemeyecek? Hep birlikte göreceğiz.
Dakika 50 hadi abi hadi.
Volkan Babacan ileriye doğru gönderdi. O noktada Hakan Çalhanoğlu.
Hadi. Tamam hani ben televizyon gibi ama bu televizyonu. Niye kapanıyorsun sen ya? Atıyoruz atıyoruz hadi hadi.
Avantajı çevirmemiz lazım.
Hadi geçmiş olsun 1-1. 1-1 1-1.
Çalhanoğlu topun başında.
1-1.
5 futbolcumuz da ceza alanı içerisinde.
Gol gol gol.
Hakem işaretini verdi. Çalhanoğlu
Ananı gene gitti ya bak. Seda! Ya bu televizyon kapanıyor muydu sendeyken? Bir ses ver be! Lanetin çöktü. Bir televizyon bozuldu ya. Lanetin çöktü. Kudubet kare.
gidiyor. Ön direğe yine büyük bir tehlike.
Ananı sikeyim be. Aman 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 aman.
Yine şampiyonasında da temsilcimiz.
Geldi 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 geldi. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Hoca faul yok mu?
Brazov.
Senin ananı avradını s**eyim. Gitti. S**eyim komandası mı? Seda. Ya.
Şimdi Caner. Son anda Hakan Balta ayak koydu. Caner'le beraber çıkıyoruz. Caner gidiyor.
Kırılmadı. Zaten kırılmadı.
Caner'den bir çalım. Yanında Modric bir çalım daha. Top hala Caner'de.
Hadi hadi.
Caner.
Allah belanızı versin. Ha? Ha? Oyun mu oynuyorsun lan benimle? Ha? Lan! Allah'ın belası televizyon. Benimle oyun oynuyor ya. Akıllı ol lan. Ya bu ne ya? Of. Totemini s**eyim ya.
Ayak koyan Gökhan Gönül. Mandzukic. Yanında Ozan var. Ozan topu kurtardı.
Bir sen eksiksin. Sen de dökül ananı avradını s**eyim. Sen de dökül. Sen de dökül a**ının küllüğü.
Gökhan 1,5 dakikalık bir süre kaldı. Volkan Babacan.
Hadi abi, hadi, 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 geldi, geldi, geldi.
Burak Yılmaz'a doğru top yere indi.
Geldi, geldi, vallahi geldi. Ya ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim senin. Ananı s**eyim senin. Senin koyayım ben. Televizyon gibi. Senin de aklını s**eyim.
Sen ya?
Şampiyon olduk.
Ne şampiyonluğu?
Şampiyon. Gel gel bak.
Deli misin sen?
Bak gel. Şampiyon olduk bak. Bak.
Sen kendinde misin ya?
Şampiyon olduk hayatım. Ha, Facebook'a girmek istersen al canım.
Manyak mısın ya sen? Ne yaptın?
Facebook'a girer. Facebook'a girersin.